Arkadaşlar merhaba, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda E Y T denemeleri, test okul yayınları, T Y T fizik çözümleriyle beraberiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Toplamda yedi sorumuz var. Birinci sorumuzda kaynamakta olan tencere, suyun içindeki metal kaşık ve tahta kaşık ısıl dengededir. Şurası önemli. Isıl dengededir. Bu kaşıklardan tahta olana dokunduğumuzda elimiz yanmazken metal olana dokunduğumuzda elimiz yanıyor. Yani tahta kaşık elimizi yakmıyor ama metal kaşık elimizi yaktığını söylüyor. Şimdi buna göre diyor hangileri doğrudur? Dokunmadan önce metal kaşık tahta kaşıktan daha sıcaktır diyor ama burada ne diyor? Isıl dengedeymiş. Yani bunların sıcaklıkları ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. O zaman birinci öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. İkiye bakalım. Dokunma işleminde metal kaşıktan elimize da, tahta kaşığa göre daha çok ısı geçer. Bu da nedir? Metalin ısı iletkenliği, metalin ısı iletkenliği tahta kaşıktan daha fazla olduğu için daha çok ısı geçtiğini de söyleyebiliriz. İkinci öncülümüz ne olur? Doğru olur. Üçe bakalım. Metal kaşığın ısı iletim katsayısı tahta kaşığın ısı iletim katsayısından daha büyüktür. Bu da doğrudur. Isı iletimiyle ilgilidir. Bu tamamen, tamamen. Yani tahta kaşık elimizi yakmıyor ama metal kaşık elimizi yakıyor. Bu nedir? Aynı sıcaklıkta olmalarına rağmen metal kaşığın ısı iletim katsayısı tahta kaşığın ısı iletim katsayısından daha büyük olması anlamına geliyor. Cevabımız ne oldu? iki ve üç doğru oldu. Denizli seçeneğinde karşıma geldi. İkinci sorumuzdan devam edelim. Bir kap öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan sıvı ile doludur. Bu kaptaki sıvıya ait çizilen şekildeki bir, iki, üç numaralı grafiklerden hangileri doğrudur? Birinci grafiğe bakalım. Bir ne diyor? Kütle hacim grafiği. E, kütle hacim grafiğinde neydi? Grafiğin eğimi bana neyi veriyordu? Ee, öz kütleyi ya da yoğunluğu veriyordu. Neydi? Kütle bölü hacim. E, D eşittir M bölü V'den kütlesi yirmi, hacmi on ise yoğunluğu ne oldu? iki gram bölü santimetre küp olduğunu görebiliyorum. Bu ifade ne oldu o zaman? Doğru oldu bu grafik. İkiye bakalım. Öz kütle kütle grafiği bak. Öz kütle kütle grafiği. Öz kütlemiz kaçmış? ikiymiş. E, kütlemiz sıfırdayken ya da yirmideyken yoğunluğumuz iki. kırktayken iki. E, kütle arttı, artsa bile yoğunluk ne oluyor? Yoğunluk sabit kalıyor. Yoğunluğumuz ne kadar? iki olduğunu söylüyor. O zaman bir ifadede ne oldu? Doğru oldu. üç numaralı grafiğe bakalım. Şu noktada öz kütlesi kaçmış? ikiymiş. Ama şuraya geldiği zaman öz kütlesi ne oldu? bire düştü. E, öz kütlesi ne olması gerekiyor? iki gram bölü santimetre küp olması gerekiyor. Evet, burası tamam ama buradaki ifade ne oldu? Öz kütlenin iki olmadığını bana gösterdi. Yani bir ve iki numaralı e, grafiklerimiz doğru oldu. üç numaralı grafiğimiz ise yanlış oldu. Cevabımız da Ceyhan olarak karşıma geldi.
Üçüncü sorumuza bakalım. Bir şoför aracının ön panelindeki kilometre göstergesini ve saatini kontrol ederek İstanbul'dan yola çıkıyor. Bir süre sonra Ankara'ya ulaşan şoför kilometre göstergesini ve saatini tekrar kontrol ediyor. Evet, kilometre göstergesi, kilometre göstergesi bana neyi verir? Kilometre göstergesi bana alınan, alınan yolu verir. Yani yer değiştirmeyi vermez. Dikkat edin. Kaç kilometre yol aldığını gösterir bana. Ve saati de zaten biliyoruz. Saati de biliyorum. Şoförün yaptığı gözlemdeki bilgiler, sadece bu bilgiler kullanılarak bu hareketle ilgili hangileri hesaplanabilir? Ortalama sürat diyor. E, sürat neydi? Alınan yol bölü zamandı. Alınan yolu kilometre göstergesinden biliyorum. Saatten de zamanı biliyorum. O zaman ortalama süratini ne yaparım ben? Bulabilirim. Yer değiştirme, kilometre göstergesi bana neyi veriyor? Alınan yolu veriyor. Yer değiştirmeyi vermiyor. O zaman bu da yanlış olur. Hesaplayamayız. Ortalama hız, hız vektörel bir büyüklükte. O zaman vektörel bir yer değiştirme olması gerekiyor. Ve zaman. E, yer değiştirmeyi bilmiyoruz. Zamanı biliyoruz. Yer değiştirmeyi bilmediğimiz için ortalama hızını da ne yapamayız? Hesaplayamayız. Cevabımız yalnız bir sadece ortalama süratini hesaplayabiliriz. Adana olarak karşıma gelir. Evet, dörde bakalım. Bir iş güç enerji sorusu. Bir cismi, cisim dik kesitli şekildeki gibi olan K L M yolunun, K L M N yolunun K noktasından ilk hızsız, şurası önemli, serbest bırakılıyor. O zaman buradaki hızı V eşittir sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Yani kinetik enerjisi yok. Cisim bir süre sonra N noktasından geçiyormuş. Tamam. Cisim M noktasından geçerken kinetik enerjisi yere göre potansiyel enerjisine eşit olduğuna göre, o zaman buradaki şu nokta için E K eşittir E P olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre diyor K M noktaları arasındaki sürtünme kuvvetine karşı yapılan iş cismin K noktasındaki mekanik enerjisinin yüzde kaçına eşittir? Şimdi burada K noktasında hızı yoktu demiştik. Kinetik enerjisi yok. E, kimi var peki? Yüksekliği olduğu için potansiyel enerjisi var. Neydi o da? M çarpı G çarpı H'tı. M çarpı G çarpı yüksekliğimiz yerden yüksekliği ne yaptı? on H yaptı. Yani düzenlersek eğer on M G H'lık bir mekanik enerjisi var. Yani potansiyel enerjisi aynı zamanda mekanik enerji oluyor. Çünkü kinetik enerjisi yok. Şimdi M noktasındaki potansiyeline bakalım. Buradaki potansiyeli ne olur? M çarpı G çarpı şuranın yüksekliği ne olacak? dört H olacak. Yani dört M G H olması gerekiyor. E, toplam mekanik enerji on M G H'tı. E, buradaki kinetik enerji de potansiyel enerji eşit olduğu için o zaman bu da kinetik enerji de E K da dört M G H.
Toplam ne oldu o zaman? Mekanik enerjisi. Mekanik enerji sekiz M G H oldu. Demek ki ne kadar kayıp var? Başlangıçta on M G H olduğu için ne kadar kayıp var? iki M G H ne var? Kayıp var. Peki bu nereye gitti? Yapılan işe gitti. Bak ne diyor? K noktasındaki mekanik enerjinin yüzde kaçıdır? E, K noktasındaki E mekanik enerji K diyelim ne kadardı? on M G H'tı. Yapılan iş ne kadar peki? O da iki M G H sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. E, onda iki kayıpsa eğer ne olur? Yüzde, yüzde yirmilik bir kayıp olacağını söyleyebiliriz. Onda iki ise eğer yüzde yirmi olur. Evet, geldim beşinci sorumuza. K L iletken tellerinin uçları arasındaki potansiyel farkları ile telden geçen akım şiddetlerine ait grafik şekil birdeki gibidir. K L tellerinin te-, iletken telleri ampermetre ve on iki voltluk, önemli on iki voltluk güç kaynağı ile oluşturulan şekil ikideki devrede ampermetrede kaç amper değeri gösterilir? Şimdi önce V eşittir I çarpı R formülü. Potansiyel farkı kaçmış? dört. Potansiyel farkı V'si dört. Eşittir akımı kaç? Akımı bir. Direnci kaç olur bunun? Direnci R K eşittir dört ohm olacağını söyleyebilirim. L için yaparsam eğer potansiyel farkı dört, akımı iki, direnci buradan R L'de ne olur? iki ohm olacağını söyleyebilirim. E burası dört ohm, burası iki ohm ise seri bağlanmış ne olur toplam? Eşdeğer direnç R eş eşittir altı ohm olacağını söyleyebiliriz. Burası için de V eşittir I çarpı R'yi uygularsak eğer potansiyel farkımız on iki volt. Akımı bilmiyor. Bunu soruyor zaten bana. Eşdeğer direncimiz de ne oldu? altı ohm oldu. O zaman akımımız ne olur? iki amper olduğunu söyleyebiliriz. O zaman ampermetreden geçen akım da ana koldan geçen akıma eşit olduğuna göre X de ne olacak? iki amper olarak karşıma gelecek. Cevabım da ne olacak? Bolu seçeneğinde karşıma gelecek. Daha sonra altıncı sorumuza bakalım. Aynı ortamdaki özdeş iki diapanozdan birini bir saniye aralıklarla diğerini iki saniye aralıklarla vurularak ses dalgaları oluşturuluyor. Bu iki diapanozun oluşturduğu ses dalgalarının niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirine eşittir? Hız. Hıza bakalım. Hız neye bağlıydı? Hız tamamen neye bağlı? Ortama bağlı. E, ikisi de neydi? Aynı ortam. E, aynı ortamsa o zaman ne olur? Hızları birbirine kesinlikle eşit olur. Şimdi frekansa bakalım. Frekans neye bağlı peki? Frekans kaynağa bağlı.
Kaynak. E, neydi kaynağımız ne bizim? Diaponoz. Özdeş iki diaponoz olduğu için yani aynı kaynak olmuş oluyor. E, aynı kaynaksa frekans da kaynağa bağlıysa o zaman frekansları da birbirine eşit olur. Şiddeti eşit olmaz, bilemeyiz. Şiddet neydi? Bir bakıma enerji diyebiliriz biz buna. Ama hız ve frekans aynı ortam ve aynı kaynak olduğu için kesinlikle ama kesinlikle birbirine eşit olacağını söyleyebiliriz. Cevabımız da ne olur? bir ve iki Denizli olarak karşıma geliyor. Geldik son sorumuza. İrem ve Arda her iki yüzeyi de yansıtıcı metal parlak bir levhanın önünde şekil birdeki konumdayken kendi görüntülerini görebiliyorlar. Daha sonra levha şekil ikideki gibi bükülerek küresel ayna haline getirildiğinde İrem ve Arda yine kendi görüntülerini düz bir şekilde, şurası çok önemli, düz bir şekilde görüyor, görebiliyormuş. Şimdi düzlem aynada zaten görürler kendi görüntülerini ve eşit boyları eşit olur. Bu işlemlerde, bu işlemlerden sonra İrem ve Arda'nın gördüğü görüntülerinin büyüklükleri için hangisi doğrudur? Şimdi düz görüntü olmalı, olması gerekiyor. Şimdi bu tarafı ne oldu? Bu tarafı tümsek oldu. Bu tarafı çukur ayna oldu. Şimdi şunu biliyorum. Tümsek aynadan ışın gönderdim şöyle. Paralel gönderdim. Nereye gitti? Şöyle uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıdı diyebiliriz. Cisimden ne oldu? İrem'in görüntüsü şu ne oldu? İrem'in görüntüsü kendi görüntüsünden ne oldu? Küçük oldu. O zaman İrem ne yapacak? Daha küçülmüş olarak göreceğini söyleyebiliriz. Küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş. Şu ikisi gitti. Arda ise yani tümsek aynada görüntüler neydi? Düzdü. Onda sıkıntı yok. Ama çukur aynada düz görüntü elde etmesi için ne olması gerekiyor? Arda'nın odak noktası ile ayna arasında olması gerekiyor. Bu durumda ne olur? Şöyle rengimizi değiştirelim. Arda'nın görüntüsü ayna ile odak arasında olduğu için ne olacak? Arka tarafta Arda'nın görüntüsü de ne olacak? Şöyle diyelim. Arda'nın görüntüsü de büyük olacak. F bölü iki ise mesela F bölü iki ise burası ne olacak? F olacak. Arda'nın boyu H ise bunun boyu ne olacak? iki H olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde İrem'in boyu H ise İrem'in görüntüsünün boyu da ne olacak? H bölü iki olacağını söyleyebiliriz. Yani İrem boyundan küçük bir görüntü görecek. Arda ise boyundan büyük bir görüntü. Büyümüştür, büyümüştür, değişmemiştir, küçülmüştür, onlar değil. O zaman ne oldu cevabımız? İrem'in görüntüsü küçülmüştür ama Arda'nın görüntüsü ise ne yapmıştır? Büyümüştür. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olarak karşıma geliyor. Evet, E Y T denemeleri, test okul yayınları, T Y T fizik çözümleri de bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.